Seramik cephe için müteahhitle anlaştınız.
Evet abi.
Dediniz ki fiyatta anlaştınız, geldiniz. Sen bir keşif yapıyorsun önce.
Evet.
Geliyorsun binaya bakıyorsun, metrajını hesaplıyorsun.
Evet.
Malzemenin siparişini veriyorsun.
Evet.
Şantiye geldin. İlk olarak yaptığınız şey.
Şöyle ilk önce projeye bakıyoruz. Kaçlık çıkacağız? Ayaklarımızı seçmemiz önemli. Bu ayaklarımız bizim paslanmaz çelikten braket olarak geçiyor. 12 santim.
Evet.
12 santim ayaklarımızı yapıyoruz. Buraya ne kadar gideceğini vesaire hesaplıyoruz. Ardından taş ününü getiriyoruz buraya. Taş ününü yapıyoruz. Gördüğün gibi burada taş ünü var abi.
Evet.
Taş ününü keserek buraya yapıyoruz. Sonra da dübelliyoruz. Metrekareye 5 tane gelecek şekilde dübelliyoruz bunu. Sağlam olsun diye. Ardından nem bariyerimizi çekiyoruz. Nem bariyerimizden sonra dübel atıyoruz burada ekstra bir tane daha. Ardından da burada bandımız var özel. Bu bantla yapıştırıyoruz. Başka bir şeyle yapıştırırsanız bunu ileride siz görmeseniz de cephenin arkasından bu nem bariyeri çıkar.
Şimdi ben burada müdahale edeceğim. Şunu diyeceğim.
Tabii.
Bu bandı ben şeyi biliyorum. Anlattığın bir yere kadar biliyorum, gördüm. Ama bant ve banttan sonra bir kez daha dübelliyorsun ya.
Evet.
Onu görmemiştim ben.
Bunu Ankara ya şöyle biz yaptığımız işlerde ya 24 yıllık bir firmayız biz. Babadan gelen bir gelenek var. Biz en iyi malzemeleri kullanmaya çalışıyoruz. Kendi evim gibi yapıyorum. Beğenmediğim hiçbir işi yapmam ama şunu kendi kendime villa yapsam bu şekilde yaparım. Uygulamalarım da bu şekilde oluyor benim.
Anladım.
Yani ekstra tekrardan tutuyor. Yani metrekareye aslında 6 tane dübel geliyor bizim. Bunları da sayarsak ardından bandımızı çekiyoruz. Bant yapıştırma da çok önemli. Bandı eğer tozlu bir alana yapıştırırsak yapışma mukavemeti düşer.
Dün geldiğimde onu da gördüm. Bir ellerinde bez var, bir şey siliyorlar mı?
Şöyle özellikle villa cephelerinde bu sosis dediğimiz silikon yapıştırıcıyı yapıştırdığımız zaman, taşı koyduğumuz zaman oradan biraz atıyor. O da orada yapışırsa eğer siyah veya beyaz leke kalıyor. Biz de hassas olduğumuz için ıslak mendiller getiriyoruz. Aslında öyle bir şey yok. Biz bunu kendimiz uydurduk. Islak mendille siliyoruz ki orada bir yapışma olmasın. Çünkü çirkin bir görüntü olmasın. Yani burada herkes bir para ödüyor. Paranın karşılığını verelim.
Hmm.
Eğer burayı silmezsek o silikonlar yapışırsa hiçbir şekilde kolay kolay çıkmaz ve kötü bir görüntü kalır orada.
Bununla ilgili değil ama onunla ilgili. Anladım. Bu aşamadan sonra şu gördüğümüz braketler çıkmış, nem bariyeri yapılmış ve bant çekilip üstüne dübel atılmış.
Evet.
Daha sonra buraya geliyoruz.
Evet.
Burada
<clears throat> Burada da abi gördüğün gibi burada braketin üzerine profilimizi çekiyoruz. Bu profil de yapacağımız sisteme göre geliyor.
vidalı sistem.
Bu vidalı sistem abi ama şöyle Bu sistem yapıştırmaya uygun da bir sistem. Neden yapıştırmaya uygun bir sistem? Normalde bunlar düz geliyor. Ama bizimkiler tırtıklı. Yani yapıştırma mukavemetini arttırsın, daha sağlıklı tutunsun.
He.
Çünkü bazı yerlerde özellikle piyasa yapıştırıcılarını kullandıkları zaman dümdüz geldiği zaman bunlar kendini yere bırakıyor. Veya bunun mühendisliğini yapmazsanız, biz formenimizle geliyoruz. Binanın ne kadar oynayabileceğini hesap ediyoruz. Eğer etmezseniz bu altta sıkışır ve bomba yapar abi. Yani bütün cephe çöpe gider.
Peki burada sizin yaptığınız uygulama hem yapıştırma mı? Hem yapıştırma hem mekanik.
Evet. Hem de askı.
Askı.
Evet.
Şu mu? Şu
Evet, bu askı. Bu görmüş olduğunuz askı.
yap. Şurada silikon gibi bir şey görüyorum. Bu mu yapıştırma oluyor?
Evet, bu yapıştırıcı.
Çok iyi ya.
Bu da Sudal'ın kullanıyoruz. Biliyorsun o da patentli bir ürün. Onun da en iyisini kullanmaya şey yapıyoruz. Mesela bunu çektiğimiz zaman görüyorsun hiçbir oynama yok.
Evet. Bir villaya gitmiştik. Orada betopan yapılmıştı.
Evet.
Oradaki müteahhit abimizin söylediği işte ben korkuyorum seramik yapıldığında kafama düşecek diye. Herhalde bunu gördükten sonra o da korkmaz.
Biz bunları 90 metreye kadar uyguluyoruz. Referanslarımız da var, hatta ortak tanıdıklarımızın inşaatlarını da yaptık. 90 metrede herhangi bir şey yaşamadık. Sadece önemli olan aşama şudur. Alta gelecek sistemin ne olacağını karar vermek. Bu klips mi, açık klips mi, kapalı klips mi, gizli klips mi, yapıştırma mı?
Buradaki ne?
Burada hem askı sistemi var hem de yapıştırmamız var.
Yapıştırma. İkisi beraber var.
Evet.
Anladım. Çok güzel. Yani bizim aslında bu dışarıda gördüğümüz o seramik güzel görüntüsünün arkasında böyle bir işçilik var.
Evet, büyük bir iş var.
Böyle bir emek var. Peki bu sistem için sorayım ben yine maliyeti. Bu sistemin seramik hariç bütün işçilik masrafları
Hı hı. Taş ünlü falan da iskele hariç tutarsak şu an minimum 1800 liraya maliyet olur. O da düz bir cephe olması halinde. Çünkü seramik ne kadar fazla kesim vesaire gelirse ona göre işçilik ve alt malzemesi artıyor.
anladım.
Sarfiyat artıyor.
O bunların şeyleri de var, fireleri de var. Fire hesabını da yapıyorsunuz.
Tabii.
Müteahhite siz mi söylüyorsunuz şu kadar metrekare seramik al diye?
Evet, biz çizimcimiz var. O genelde hesaplıyor. %10 yanılma payıyla çekiyoruz. Ama ben müteahhitlerime şunu söylüyorum. Bu cephenin bir özelliği de şu. Atıyorum burada kolay kolay kırılmaz bu. Ama dışarıdan herhangi bir sert bir cisim geldi. Mesela betopan kırıldığı zaman tekrardan yaptığınız zaman boya aşamaları vesaire geleceği için o orada sırıtacak. Çünkü yeni boya her zaman daha parlak duracak. Ama burada kırılan şeyi seramiği alıp söküp buradan tekrar yeni yapıştırabiliriz buraya. Tekrar koyabiliriz. Böyle de bir avantajı var.
Evet.
Ve 20 yıl boyunca, 20-25 yıl boyunca baskı kalitesi ne kadar güzel olursa yani hiçbir şeyi yapmanıza gerek yok. Tadilat gerektirmiyor yani.
Ben bir şey daha soracağım. Seramik yapıyorsunuz, betopan yapıyorsunuz, mantolama, sinterflex yapıyorsunuz.
Evet.
Başka var mı ekleyeceğim?
Evet. Yani aslında bazı işlemlerimiz var ama yani onları çok fazla yaptırmıyoruz. Kültür taşı vesaire de var ama çok önemli bir istek gelmediği sürece yapmıyoruz.
Genelde bunlar var.
Evet.
Bunları arasından kıyaslarsak Tavsiye edebileceğim, mesela müteahhit geldi dedi ki ya ben yapacağım cephe ama karar veremedim. Bunların arasında yani mantolama zaten ayrı tutuyorum da mantolama şart.
Hı hı.
Görüntü açısından şey değil. Sinterflex, Betopan, seramik arasından hangisini tercih edersin? Hangisini önerirsin?
Sinterflex'i öneririm. Ama Sinterflex'te maliyet açısından ve termin süresi açısından çok sıkıntı çekiyoruz. Aslında bana sorarlarsa ben çok araştırıyorum. Ben İtalyan markaları var. Sinterflex'e rakip olabilecek. Bunları kullanmaları öneririm ama seramik değil.
Seramik markaları mı?
Sinterflex nasıl bir malzeme ise İtalyan markaları var. Kendi isimlerini ver.
O zaman 3 arasında Sinterflex, Betopan ve seramik arasında Sinterflex 1 numara.
Bir numara diyebilirsin.
2 seramik, Betopan,
İki numara seramik kesinlikle. Sonra betopan, sonra da mantolama.
mantolama. Peki bu seramik altına mantolama ayrıca yapmıyorsunuz. Zaten hocam.
Yapıyoruz. Yapıyoruz. Dediğim gibi işte metrekarede 4000 liraya çıkartan şeyler, elementler bunlar. Sadece mineral sıvayı vurmazsınız. Mantolama işlemini nasıl bir cephede görüyorsanız yaparız. Sadece boya ve mineral gelmez. Onun üzerine bu işlem olur. Öyle de olursa tabii biliyorsun biraz daha ısı yalıtım açısından faydalı olur.
Bana şeyde çok yorum geliyor. Mesela diyorlar ki cephe falan paylaştığımız zaman ya buranın kaba sıvası yapılmamış, kaba sıvası yapılmamış diye.
Evet.
Bir cepheci olarak sana sorayım, kaba sıva çok önemli mi? Ya bu uygulamanın altına.
Aslında ben sana sorayım abi çünkü sen mühendissin. Bu senin alanın. Statik, mukavemet senin alanın. Yani sen yorumlarsan daha iyi olur.
Benim yorumum şöyle. Mesela kaba sıvanın statiğe falan bir etkisi yok ama gözenekleri doldurduğu için basit mantık ses yalıtımına ve ısı yalıtımına faydası var.
Faydalı. Ama yani illa da şart mı diye sorarsan bana ben kaba sıvaya verilecek maliyeti cepheye harcanmasını daha uygun görüyorum.
Nasıl mesela?
Şöyle yapabilirsiniz. Mesela kaba sıvayı uygulayacağım ama ben burada beşlik kullanacağıma işte sekizlik taşını kullanabilirim mesela. Daha yüksek dansite taşını kullanabilirim. Gibi gibi bir sürü şey var. Ya da seramiği daha kalın, daha güzel bir malzeme alabilirim.
Ben müteahhitler biliyorum. Kaba sıva yapıyoruz biz diye reklam yapıyor. Bakın kaba sıva yapıyor. <laughs> Kaba sıvanın maliyeti ne de yani onun reklamını yapıyorsun bilmiyorum ama önemli demek ki adamlar yapıyor.
Yani ya şu son zamanlarda Türkiye dışarıdan göç aldığı gibi sağlam elemanlarını da yurt dışına veriyor. Göç veriyoruz. Yani son zamanlarda Dubai, Kırgızistan, Kazakistan, Rusya, Azerbaycan, bu ülkeler bizim işçilerimizi artık almaya başladı.
Evet.
O yüzden aslında maliyeti yok ama işçi yok. İşçi olmadığı için, sağlam bir işçi olmadığı için sağlam işçi de sağlam para istiyor.
Evet, şimdi oraya geldik.
Mecbur.
Herkesin yakındığı konu.
<laughs> Evet.
İşçi bulmakta, usta bulmakta zorlanıyoruz diyorsunuz.
Evet.
Cephede de öyle mi? Cephe konusunda da.
Cephede de böyle. Aslında çok fazla eleman var ama bunların hiçbiri yetişmiş eleman değil. Yani kendini son 2 yıldır işte seramik işinde para var deyip bu işe giriyorlar. Hiçbir şey bilmiyorlar. Ve ben böyle elemanlarla çalışamıyorum. Benim çalıştığım elemanların minimum 10 yıl şey olması lazım.
Tecrübeli olması.
Tecrübesi olması lazım.
Anladım.
Ya onun dışında ben kimseye iş vermiyorum kolay kolay.
Ya senin bir de bir tane işin olmuyor ki.
Evet.
Bir de Türkiye çapında çalışıyorsun.
Evet.
Yani mesela arıyorlar atıyorum Denizli'den.
Hı hı. Evet.
Gidiyorsun oraya fiyat falan veriyorsun. Ben görüyorum.
Evet.
Sosyal medyada da görüyorum.
Evet.
Genelde ama Ankara'da.
Evet ya yoğunluğumuz şu an Ankara'da. Yani zaten kuruluş Ankara firmasıyız ama büyük metrajlarda iş olursa yani şöyle söyleyeyim İzmir'den Van'a kadar iş yaptık.
Hmm, evet.
Yani Van'da da iş yaptık, İzmir'de de iş yaptık.
Anladım. Usta bulma konusunda sıkıntı yaşıyorsunuz. Yövmiyeleri sorayım o zaman. Ne civarda yövmiyeler?
Şöyle biz yevmiye usulü çalışmıyoruz. Metrekare usulü çalışıyoruz ustalarımıza.
Hmm.
Genelde formenimizin ekipleri oluyor. Ama şu an normal vasıfsız bir elemanın yani 1500 liradan aşağı getiremezsiniz. Yetişmiş bir elemanı da 2500-3000 liradan aşağı şantiyeye getiremezsiniz.
Getirip çalıştıramazsınız. Bu işçiliğe yansıyor. İşçiliğe yansıyınca hepsini etkiliyor.
Bize yansıyor vesaire vesaire gidiyor.
Anladım. İyi yine ama sizin çok yerde işiniz olduğu için ekip konusunda sıkıntı yaşasanız da
Problem pro- problem yaşamıyoruz biz ama dediğim gibi ya çok fazla insan var ama yetişmiş insan yok.
karşılayabiliyorsunuz.
Genelde seramikle alakalı abi bize şunu soruyorlar. Seramik kırılmıyor mu? Bunun mekanik dememizin sebebi bu binayla birlikte altyapısı oynuyor. Yani hiçbir şekilde kırılma yaşamıyoruz. İkinci sorulan soru da en çok sorulan seramiği arasını neyle kapatıyorsunuz? İnsanlar sanıyor ki dolgu derzi. Dolgu derzi bizi burada yapamayız. Zaten çatlar düşer biliyorsun.
Evet.
Bizim profil derzlerimiz var. Gördüğün gibi burada profil derzlerimiz var.
Evet.
Metalden yapılmış derzlerimiz var. Onunla kapanıyor. Bakabilirsin sen de herhangi bir açıklık var mı vesaire gibi.
Yani sıfıra sıfır kapanmış bunlar.
Hı hı.
Hiçbir açıklık yok. Yani sadece
İstersen şöyle bir dayanım testi yap. Şöyle bir çek. Gelecek mi?
çekeyim mi?
Tabii tabii.
Vurayım mı ya da?
Vur vur.
Geliyormuş ama.
Vur.
Gelirse keseriz diyorsun ha.
Keseriz canım.
<laughs>
<laughs> Yani biraz daha sert vurabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Ve onlar yeni yapıştırma.
Hayır. Yok, sıkıntı yok. Ya bizim insan gücüyle tabii bunu yapmamız mümkün değil de mesela depremde bir deprem olduğunda hareket, yatay ve düşey hareketler olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle bir durumda kırılır herhalde.
Şöyle 3 santim, 4 santim, 5 santime kadar bunların dayanım payı var. Ama güzel bir konuya denk geldim. Depremde atıyorum burada betopan veya işte başka bir işlem taş işlem yaptığımız zaman kültür taşı vesaire yaptığımız zaman binaya büyük veriyor.
Burada 9 milimlik bir taş görüyorsun. Bunun binaya ve hiçbir yükü yok. Ve kolay bir şekilde kaldırılabilir şeyler bunlar.
Tamam, doğru.
Yani deprem açısından da bana bakarsan abi, yani benim fikrimi sorarsan mantıklı bir işlem bu.
Ya ben depremin hani şey yıkıcı boyutundan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yıkıcı boyutunda betonlarımız, perdeler bile şey zarar görebiliyor.
Yıkılıyor.
Bizim depremde söylediğimiz şey şudur. Can güvenliği.
Evet.
Depremde bina hasar görebilir, kullanılamaz hale gelebilir.
Evet.
Ama tamamen yıkılması, aynen insanın çıkabilmesi gerekir.
Sağ salim bir şekilde insanın çıkması. Evet.
Yoksa depreme tamamen dayanıklı öyle bir yapı yok.
Bu konuda cepheden çok sizlere iş düşüyor.
Evet, mühendislikle ilgili. Benim söylediğim burada seramikle ilgili olan depremle ilişkilendirdiğim nokta mesela 5 şiddetinde, 6 şiddetinde küçük depremler oluyor ya, etkilemiyor hiçbir şey.
Bir şey olmaz abi.
Ama bizim cephemizi etkiler mi? Orada bir 6 şiddetinde bir deprem oldu. Bizim cephemiz kırılıp bize masraf açar mı? Seramik kırılır diyorsun.
Bir ihtimal bir <laughs> çatlamalar olabilir yani komple olmasa da.
Şu tarafa doğru Emre cephe sistemlerini diğer cephe sistemleri firmasından ayıran birkaç özellik söyleyebilir misin?
Tabii söylerim. Şöyle, biz 2000 yılında kurulduk. Aslında bunun geçmişi de var ama şu an Ankara'nın en eski firmalarından bir tanesi biziz ve biz atıyorum belli bir parayı kazandıktan sonra müteahhitliğe geçmedik. Alanımız 24 yıldır cephe. Cephede uzmanlaştık. Kırık seramik yaptırdık. Kırık seramik belki bilirsin, eskiden Keçiören'de kırık seramikler vardı.
Evet.
Turgut Altınok zamanı. Alınan patlatma yaptık.
Mermer yaptınız mı? Turgut Altınok deyince mermer cephe akla geliyor.
Yaptık. Tabii tabii. Mermer cepheleri yaptık. Patlatmalar vardı. Onları yaptık. Kabuk sıva yaptık. Amerikan Siding bayiliğini yaptık uzun bir süre. Yani gelen bütün her şeyi biz yaptık.
Tamam, o zaman öbür villaya geçelim.
Geçelim.
Villa değil mi orası da?
Villa.
Betopan. Orada çekim yapalım. Yine aklımıza gelenleri orada konuşalım.
Tamam.
Mekan farklı olmuş olsun. Beytepe'den, seramik cephemizden şimdilik bu kadar. Şimdi diğer villamıza Betopan için geçiyoruz.